Evet. Öncelikle sizi tanıyalım bir. Öncelikle ben Mehmet, e, kardeşim Ali. E, bunun için Selen evlendirmek için yola çıktık. Evet. Biz Nazilli Ejderi'den e, Ahmet Yıldırım. Yıldırım şahıs adında bir insanla e, tanıştık. Hı hı. O da bize e, ödemiş kiraz e, kiraz sığma köyünde bir insana tanıştırdı ve bize bu, bu bu, işi para karşılığında. E, bizi Suriye'den bir bayan alıp alıp gelebileceğimizi söyledi. Biz de buna inandık. Evet. Bizi oraya götürdü. Yalnız bize gelen kız bir hafta demeden kaçtı. Yani bu iş planlı projeli bir şekilde. Öncelikle ben Mehmet, bu da benim kardeşim Ali Ak. Aynı zamanda bunu evlendirmek için Nazilli'den bir şahısla tanıştık. Evet. O da bizi ödemiş Sırma, Kiraz Sırma köyünde bir bu işi yapan ve sürüleri getiren bir Bayan olduğunu söylediler bize. Biz de ona başvurduk. O da bize para karşılığında bu işi yapab yapabileceğimi söyledi. Ve bizden 14 milyar karşılığında bizden para aldı. Telefonla mı irtibata geçtiniz? Nasıl oldu? Telefonla irtibata geçtik. Onlar kendileri bizim evimize geldiler, ellerimize baktılar, fotoğraflarını çektiler. Ve bize or bize oradan bir bayan ayarladılar kendi kafalarında. Bizi oraya yönlendirdiler. Hep beraber gittik buradan. Görmeden mi gittiniz bayanları Görmeden. Kafalarını gördük. <laughs> Kendisi gösterdi. Evet. Evet. Daha sonra gittiniz. Biz de onun aracılığıyla hep beraber yola gittik. Yol paraları, bütün masraflar biz çektik. E, maalesef kız bir hafta demeden zinetlerle birlikte kaçtı. Altını da almıştık. Daha sonra nasıl oldu peki? Nikah falan yapıldı mı ya da düğün? E, e, resmi nikah başvuruları yapacaktık. Yalnız daha yeni getirdiğimiz için pek hmm. güvenemiyorduk. Daha bir hafta olmadan kız gece saat iki, on geçe buradan kaçıyor. Evden kaçtı. Evet. Hmm. Avcılara suç duyurusunda bulunduk. Bekliyoruz. Ben Şenol Aydın, evlenmek istiyordum bir şeyle tanıştım, aracıyla Ahmet Er adında. adında. Bu bize yönlendirdi, bir bayan getirebilir mi mersinize dedi, yalnız dedi bu biraz ücretli olur dedi. 15 milyar gibi bir para verdik, aracıya Aracı. 15 milyar gibi para verdik. E, bu aracı bize oraya, e, biz otobüsle gitmek istiyorduk kendisi. Biz kendi arabamızla gideceğiz dedik. Yani e, annem, babam, kardeşim, enişte. Bakanla beraber gittik. İstemeye gittiniz. Yani i̇stemeye gittik. Yani i̇stemeye gittik. E, Antep'e vardık, kilise vardık. Kilise vardık. Oradan e, biz eve de gitmedik. Bayana şeyden aldık, parkta. Bir e, bu yanında getiren çocuk Ali bizden beraber geldi. Mahmut isimli bir çocuk. beraber geldi. Buraya e, burayı getirdik bayana. E, altın zinet aldık. işte bir 10 e, milyarlık, işte bir 15 oradan 25 e, bir 30 bin lira yakın bir şeyimiz var, kaybımız var. Evet. Sonra nasıl kaçtılar? E, e, ben e, kapıları kilitledim. Kapıları kilitledim. E, saat iki buçuk civarı. Biraz e, uyudum. Biraz da o gün rahatsızdım. Biraz uyudum. Bir anlık dalgınlıktan e, arka balkon kapısından iniyor aşağı, kepen e, şeyin, çatının üzerine. Çatıdan atlıyor aşağı. Yani orada artık e, elemanım vardı artık. Yani yabancı değildir. Oradan kendisi atlayamaz. Atlamıştır, Bir şeyler olmuştur. Nasıl gidiyor gece yarısı? Pek gece günü? yarısı bu. E, bir gün önce benim kardeşim Bilal Emin, evinden yolu çizmiş. Biraz da tenay yol var. Tenay yol. Yani bizim kahvelerimiz sabah kadar açık olduğu için kahvenin önünden geçme şansı yok. Evet. Yani sabah kadar açık olduğu için kahvenin önünden geçme şansı yok. Yani bayan yolu çizmiş yani. Telefondan çizmiş yani yolu. TNA yolu var dedi arada. Oradan çizmiş yolu. Yani bir başkası gelip arabayla mı alıp götürüyor? Ha, bir başkası geliyor arabayla fırının önünden, eski fırının önünden alıyor. Alıyor götürüyor. Alıyor götürüyor. Savcılığa gittiniz. Yani savcılığa gittik. E, i̇ntihar ettirdik işte savcılığa. E, ben bu bayanla sadece e, mutlu bir yuva kurmak istedim, evet. e, evlenmek istedim, e, tek amacım oydu, yani çok mağdurum yani çok mağdur durumdayım, ailem de perişan durumda, annem babam da zaten rahatsız, şeker var, rahatsız olduk yani bayağı da mağdur durumdayım, e, ilginlerin ilgil yakalanmasını istiyorum yani, evet. sadece bundan ibaret. Şimdi biz e, paramızın gittiğine hemen yanalım yani eşimizin dostumuzun yüzüne çıkamaz olduk ona mı yanalım yani mağdur olduk. bayağı mağdur olduk yani bayağı çok mağdur olduk. Peki e, bu gelini alıp gelirken yanında herhangi bir kimse var mıydı? E, gelini alıp gelirken yanında dayım dediği kişiyle geldik ama aslında dayısı değilmiş. Ee, burada nikah kıldık, dayısını e, biletini otobüs biletini aldım, arabamla götürürken e, cep telefonundan yolun kamerasını çekiyor. Ben dedim sen ne yapıyorsun dediğim zaman e, görüntü alıyorum, doğa görüntüsü alıyorum dedi bana. Bu şekilde yola devam etti. Aradan bir hafta sonra da kızı kaçırdı. Kızın e, adı e, Yaz Delin, e, Türkçe çevirmişi e, Yaz diye geçiyor. Arapça'da da Yaz Delin. Aslen e, Suriye Halepli. Hani ismi yaz derin, soy ismi Abdülkadir. Ben de aynısını sorun, ben de söyleyeyim. Evet. Ee, geldiği zaman babam e, Suriye'de savaşta öldüğü e, diye söylemişti ama biz buna inanmıyoruz artık bu saatten sonra inanıcı gelmiyor. Ha. Bize geldiği zaman geldiği günden beri sık sık geceleri sabahlara kadar telefonlar görüşüyordu. Ha, e, bize geldiği zaman sık sık Arapça konuşuyordu. E, sen ne yapıyorsun dediğin zaman dayımla konuşuyorum derdi her zaman ama dayısı değilmiş. Daha sonra ben bu gündüz yatarken e, cep telefonundan görüştüğü bütün numara 5 tane numarasını aldım. Ve bu kaçtıktan sonra 5 numara aramaya başladığımda 5 beş numaranın 5 ile kapalı olduğunu gördüm. Bu işlemleri bayramdan sonra, Ramazan'dan sonra, geçten sonra e, nikah işlemlerine başlayacaktık. E, sadece imam Nikah, o bizi aracı olan şahıs, Ahmet Ersubay, bu imam Nikahımızı kıydı bize. böyle Savaşta öldüğünü, e, bir tane dört kardeş olduğunu, bir tane annesinin yanında özürlü bir tane kardeşi olduğunu söyledi bana. Tabii sık sık, sık sık. Ama ben, e, telefonu olduğunu ben e, bilmiyordum. Telefonu varmışmış. Beni göstermedi telefonu. Hı. Telefonu varmışmış. Bu başarandaki bayan kaçtı diye aracı olan kişi bana uyardı. Telefon mu açtı? Evet, telefon açtı. Şenol dedi, çok dikkatli ol dedi. E, gözün açık olsun dedi. Yani bunu, bak başarandaki gitmişti. Seninki de gidebilir dedi. Böyle bir uyarı aldım. Ben de ondan sonra kendime bir şey yaptım ama hafif. Kapıyı kilitlediğin halde balkondan pencereden atmadılar. Peki birbirinizi nasıl buldunuz arkadaşlar? E, ben bir gün sonra, bu olayların olduğu gün, işte bir gün sonra değil. O gün, benim bu eşim kaçtıktan sonra o gün ben buraya geldim. Bu işi peşini bırakmayacağım dedim. Araştıracağım dedim. Bunlarla buluştum. Ya ben bu işin peşini bırakmayacağım diyorum. Çünkü neden? Ee, başka bir vatandaşım yanmasın yani. Ondan bu işin peşini bırakmayacağım diye şey yaptım. Ee, gitmesin yani. Yazık günah yani. Çok zor kazanılıyor bu paralar. Az bir para değil. Ee, 30 milyar yakın az bir para değil